Doruk, sen Şimşek McQueen'leri mi döndü- döndürüyorsun bugün anneciğim? Nasıl dönüyorlar bir göster bakalım. Yok artık. Yok artık. Doruk, gri ve sarı Şimşek McQueen bugün dönüyorlar. Dönme dolaba binmişler. Aslında bu bir ne? Kapak. Kapakta dönüyorlar oğlum. Hmm, çok şımarıklar değil mi? Doruk, kırmızı Şimşek McQueen de dönsün mü birazcık? O da dönsün mü Doruk? Yoksa sadece sarıyla gri mi dönsün? Şimşek McQueen'ler bugün dönmek istiyorlarmış. Çok fazla dönüyorlar, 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 dönüyorlar. <laughs> Ha, durdular. Bir daha mı dönsünler? Bir daha dönemediler. Kaza, kaza, kaza. Kaza yaptılar. Doruk, bir daha dönsünler mi? O zaman düzeltelim anneciğim. Sadece kırmızı dönsün. Kırmızı Şimşek McQueen uçuyor şimdi de, yok artık. Uçuyor mu anneciğim? Doruk, ben gri Şimşek McQueen'i koymak istiyorum buraya.
No.
Hayır, gene kaza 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 kaza. <laughs> Bak çeviriyorum şimdi. Doruk, bir çevirir misin? Nasıl dönüyor bir görelim bakalım. Ama düştü. Olamaz. Gri Şimşek McQueen'imizi yere düşürdük. Hemen anne alsın onu. Aldık. Ve koyduk masamıza. Doruk, kırmızı Şimşek McQueen dönsün mü? Hadi bir dönsün de görelim. Dönsün dönsün. Oo, dönüyor, dönüyor. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Kırmızı Şimşek McQueen dönüyor ve bizim başımız döndü sanki. Döndü mü Doruk? Doruk, sarı Şimşek McQueen de gelecek mi şimdi yanına? Hayır. Dönerken nasıl gelecek? Nasıl gelecek? Nasıl gelecek? Hadi gelsin. Ah! <laughs> Gelemedi çünkü düştü. Şimdi ikisi birlikte. Peki gri Şimşek McQueen de gelsin mi? Hadi gelsin. Geliyor. Gri de geliyor. Gri de gelemiyor. Gelemiyor. Gel. Geldi. Yer kalmadı ona Doruk. Nereye sıkıştıracaksın onu? Hadi bir sıkıştır bakalım. Üçü birden nasıl dönecek? Aa, olabilir. Bir dönder bakalım. Hadi. Hadi bir yardım edeyim sana. Çok güzel. Üçü birden dönüyor. Harika. <laughs> Doruk, şimdi bana bir el sallar mısın? Bana bir sallamayacak mısın? Ben el sallamanı istiyorum. Sallamayacak mısın? Tamam, kapatalım. Hadi bay bay yap, kapatalım.